Karabağ Teknik Direktörü Kurban Kurbanov'un Galatasaray'a desteği hakkında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'tan açıklamalar geldi. Ben öncelikle Azerbaycan'a sevgilerimi göndermek istiyorum. Azerbaycan Zafer Bayramı, onu kutlamak istiyorum. Sahadaki zaferler çok önemli ama dışarıdaki zaferler çok çok önemli. İnşallah her zaman kalbimiz, gönlümüz onlarla birlikte aynı duyguları yaşıyoruz. Yani kardeşiz Azerbaycanlı, Azerbaycanlı kardeşlerimizle hep aynı duyguyu yaşıyoruz. Kurban Kurbanov da bunlardan biri. Karabağ takımı bunlardan biri. Aslında tabii ki biz, tabii şu anda Avrupa'da mücadele ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde beraber mücadele ediyoruz. Aynı duyguları yaşıyoruz. Biz onların maçlarını takip ediyoruz. Onlar bizim maçlarımızı takip ediyor. Çok başarılı bir Karabağ takımı var bir kere. O yüzden Kurban Hoca'yı buradan tebrik etmek isterim. Aslında çok uzun yıllardır orada çok büyük işlere imza atıyor. Biz üç sezon önce Karabağ'la Bakü'de Karabağ'la bir hazırlık maçı oynadık. Gerçekten hem orada onu tanıma fırsatım oldu benim için hem Karabağ takımını tanıma fırsatı oldu. Yani bu başarıların hiçbirinin şansa olmadığını düşünüyorum. Yani o günden itibaren yani hem oynadıkları oyun saha içi saha dışı tabii ki o arkadaşımız dostumuz ayrı ama yani spor olarak, Karabağ takımının ne kadar iyi olduğunu, aslında karşı karşıya oynadığında çok daha iyi görüyorsunuz. O yüzden hani Kurban Hoca'nın ne kadar iyi bir teknik direktör olduğunu hazırlık maçı bile olsa orada net bir şekilde görmüştüm. O yüzden Avrupa'da yakaladığı başarılar hiç sürpriz gelmiyor bana. Bu sene için değil. Geçen sene, önceki sene çok şanssız maçlar da geçirdi. Bir Leverkusen maçlarını hatırlıyorum. Gerçekten Leverkusen'in çok rahat şekilde eleyebilecekken çok büyük şanssızlıklar, kırmızı kartlar ve bu sene yine iyi başladılar. Benfica maçıyla çok iyi bir başlangıç var. Chelsea maçı yine önemli bir puan bence. Yani kazanabilirdi de. Yani her zaman kazanmaya yakın bir takım. Belki bizle Galatasaray'la bunu da eşleştirebiliriz. Yani biz de hep kazanma odaklıyız. Kurban Hoca ve Karabağ, kazanma odaklı ve inanılmaz mutlu oluyoruz tabii ki ve onların bize olan bu ilgisi, bu desteği, hani maç sonu videoyu da seyrettik, onu gördük. Görmediğimiz tarafları da var tabii ki ama gördüğümüz tarafında tabii ki çok mutlu olduk.
Aynı duyguları yaşamak, paylaşmak çok önemli, çok değerli ve inşallah en kısa zamanda yine bir araya geliriz. Yani böyle tabii fikstürler çok yoğun oluyor. İşte milli oyuncular kamplara gidiyor. Aslında bu tür hazırlık maçları çok güzel olmuştu. üç sene önce Karabağ'a gittiğimizde. Gece bir nokta üç sıfırda indik. Ve inanılmaz bir insan seli, havalimanında bizi beklediler. Bizi karşıladılar. Yani belki hiç görmediğimiz bir karşılama. Otele gidene kadar maç günü biliyorsunuz depremden etkilenen vatandaşlarımız için bir yardım maçıydı bu. Hem o duygularımızı bizle paylaştılar. Hem de bir şölen oldu, gerçekten bir gövde gösterisi oldu. İnşallah en kısa zamanda bunu tekrarlamak önemli, bunu inşallah en kısa zamanda tekrar yaparız.